Arttı ve bunlara artık farklı isimlerle farklı alanlarda bir sürü branş açılıyor. Bunun temel sebeplerini birçoğunu sayabiliriz ama benim gözlemlediklerimin içerisinde insanoğlunun e, olağanüstü kendine güveniyle beraber, olağanüstü istekleriyle beraber uğradığı hayal kırıklıkları, bu kendisinde dahil olmak üzere yakın çevresinde karşılaştığı birçok hayal kırıklığı buna neden oluyor. Şimdi biz eşyaya ve insanlara anlamı yüklediğimizde ve bu eşya ve insan sınırlı olduğunda hem güç itibariyle hem verebilecekleri itibariyle sonuç itibariyle belli bir doyum noktası da var insanda. O doyum noktasından sonraki yer bunalımdır ve anksiyete çeşitli hayal kırıklıklarının başladığı yerdir. Her türlü deneyimde zevksel ya da maddi kazanç anlamındaki her türlü deneyim son bir noktadan sonra doyum noktasına gelir ve bundan sonrası artık başka bir evre başlar. Yani o çok istediği, çok arzuladığı, ölesiye peşinde koştuğu şey onun için artık tamamen böyle tatsızlaşır. Adeta tadı giden meyve gibi yavanlaşır. Şimdi burada e, anlam dediğimiz olay aslında çok çok önemli. Çünkü neden önemli? Bizim bakış açılarımızın tamamını oluşturan şey anlamdır. Hayata nereden bakacağımız, nasıl konuları ele alacağımız, zorluklarla nasıl mücadele edeceğimiz. Eğer anlam eksikse ya da tamamen kendini kandırma üzerine ise, yani göz boyamadan ibaret ya da günü kurtarma üzerine bir anlam e, dünyamız varsa, konulara verdiğimiz anlamlar, bu kaçınılmaz olarak o bizden çıkmak zorunda kalır. Yani o yalandan ibaretse, yanılgıdan ibaretse onun yanılgısıyla yüzleşmek zorunda kalırız ve o yanılgı da bizde hayal kırıklığı ve çeşitli sıkıntılara sürükler. Bu anlamda ben e, günlük olarak bu teknolojiyle alakalı girişini takdir ediyorum. Gerçekten ben de bununla alakalı çok fazla konuşuyorum yeri geldikçe. Çok çok önemli. Yani bu teknolojiyi şu anda işte oruç zamanındayız. Bu teknolojiye oruç ya buna bir oruç gözüyle bakılıp gerektiği zaman buna bir ara verebilmeliyiz günün belli saatlerinde. Kesinlikle bunun kontrolünü ele alabilmeliyiz. Aksi takdirde tamamen o filmlerde görülen zombi halleri gerçekten <laughs> insanlarda beliriyor. Yani 3 saat telefona bakıp da her türlü bilgiyi zihnine yerleştiren insanın kafasını kaldırdığında zombiye dönüşmediğini savunması kendini kandırmasıdır. Orada bir tuhaf bir dünyada geziyor. Yani bu olduğu dünyada değil, bambaşka yerlerde bin bir türlü yere gitmiş. Nereye gittiği kendisi de bilmiyor.
Bu anlamda bizim ihtiyacımız olan şeyin gerçekten bizi her bunalımın, her hayal kırıklığının, her anlam yüklediğimiz insanlar bizi boşa çıkardığında, çünkü bu dünyada en büyük acılar ne zaman yaşarız? Haddinden fazla anlam yüklediğimiz insanların aslında o anlama layık olmadığını gördüğümüzde yaşarız. Ve insanoğlu büyük bir boşluk içerisinde gezdiği için adeta boğulan bir insanın, denizde boğulan bir insanın ilk işte eli uzandığı yere yapışması gibi kendisine biraz iyi davranan, belli bir seviyede kendisini benimsediği insana çok fazla anlam yüklemek istiyor hemen. Haliyle bu insan bunu kaldıramıyor ve bu büyük bir yıkımın başlangıcı oluyor. Kesinlikle insanoğlu acılarla e, hemhal olmalıdır. Bu da onun içindeki cevherin açığa çıkması için gereklidir. Ama o acılar içerisinde bir ezilip gitmekten ziyade orada bilgeliğe kavuşmayı bilmek gerekir. Acıyı öğretmen yapabilmeyi öğrenmek gerekir. O zaman acının bir anlamı olur. O zaman acının hayattaki rengi bizim için güzel olur, yani olsun diyebiliriz. Bütün bunlar hepsini birleştiğimde konuşmak isteyenlere de söz vermek için toparlayacağım. Bizim gerçekten insanların ve bizim gücümüzün yetmediği yerde bizim adımıza işleri yürütecek, bizim psikolojik anlamda işte çeşitli güven anlamında, huzur anlamında ayakta tutacak bir güce ihtiyacımız var. Kudrete ihtiyacımız var. Ve bu kudreti kendi hayatımızın içerisinde aldığımız kararların sonuçlarında ve ondan isteklerimiz doğrultusunda işte öğrendiklerimiz doğrultusunda bunun bizim hayatımıza müdahalesini idrak etmeye ihtiyacımız var. Bizim hangi şartlarda bize nasıl müdahalede bulunuyor, ne veriyor, ne istiyor? Bunların mümkün olduğunu bir hayal edelim. Yani bizim hayatımızı bizi varlığa getirenin kontrolünde ona emanet ederek yaşayabildiğimiz ve büyük yıkımlarda bizim gücümüzün yetmediği yerde bizi kurtardığı ve bununla doğru bir iletişim kurduğumuz bir rehber, bir güç. Bunun haricinde insanların yetersiz kaldığını herhalde bir itiraf etmek zor değil. Tanrı öldü diyenlerin, yani o insanların bozuk Tanrı anlayışlarını kastettiğini tabii ki de aklımıza getiriyoruz. E, mutlak anlamda Her şeyin bir iyi bileni vardır, daha iyi bileni vardır. O işin de eğer bir konu o bir konuysa hakikat, o konunun da daha iyi bileni olduğunu düşünmek bize zor gelmemeli. Ve bunun devamını, bütün cevaplarını biz bulduk dememeliyiz gerektiği zaman. Elhamdülillah.